Merhaba, ben yine kendimi kısaca tanıtmak istiyorum. İsmim Cihangir Ertekin, çocuk hastalıkları uzmanıyım. Meslekte otuz altı yılım. Bu otuz altı yıldaki bilgi ve tecrübelerimi sizinle paylaşmak istiyorum. Bu hafta da ben size bebeklerde görülen dil altı bağı, frenulum linguae'yı anlatmaya çalışacağım. Dil anne rahminde ağız içerisine yapışıktır normalde ve doğumun sonuna doğru dil ağır ağır ağız içerisinden ayrılarak e, hareketli haline gelir. Bu ayrılma esnasında dil altında bir miktar çoğu bebekte gördüğümüz dil altı bağı kalabilir. Bu normaldir çoğu bebekte. Ne zaman anormal oluyor dil bağı? Hipertrofik e, frenulum lingua dediğimiz bu anormal durumda dil altında kısa, sert, kalın, resimde görüldüğü gibi bir dil bağı görürsünüz. Bu durumda dil dışarı çıkamaz, diş etleri hizasını geçemez. Dil dışarı çıkmaya zorlandığında bir dilde çatallanma, bir kalp şekli gibi bir şekil görürsünüz. Dil yine üst damağa değdirilemez. Bu e, durumda hipertrofik e, frenulum lingua'dan bahsediyoruz. Bu durum e, çoğu bebekte e, genellikle e, şikayet yapmaz. yüzde bir oranında hipertrofik e, dil bağını görüyoruz. Ben kendi kişisel tecrübemi söyleyeyim size. otuz altı yılda ben yüzlerce bebek gördüm, binlerce bebek gördüm. İnanın bu oran yüzde birin de altında. Yani sorun teşkil eden dil bağı. Çoğu sorun teşkil etmiyor bebeklerde ve herhangi bir müdahaleye gerekmiyor. Peki bebekte hangi durumlar olursa müdahale edilmesi gerekir? Hangi şikayetler yapabilir? Birincisi, bu dil yeterince hareket edemediği için ağız içerisinde ve dışarı çıkamadığı için anne göğsünü iyi yakalayamaz. İyi ememez çocuk. İyi ememediği için e, aşırı bir terleme olur bebekte. Emme anında bebekte zorlanma, ağrı ve buna bağlı da bebekte bir meme reddi gelişir zamanla ve bununla da ilgili bebekte kilo kaybı görürüz. Ve bebekte huzursuzluk gelişir bu yeterli beslenemediği için ve yine bebek kolay beslenme olan biberonla beslenmeyi tercih edebilir. Bu bebekte gelişebilecek durumlar. Annede ne olur? Aslında emme, kuvvetli emme hem süt gelimini artırır, bir de göğüsün boşalmasını sağlar. Bunlar olmadığı için annenin göğsünde süt birikebilir ve göğsünde ağrı, mastit dediğimiz göğüs iltihabına kadar ciddi sorunlar teşkil edebilir. Yine göğüs ucunu çocuk iyi yakalayamadığı için annenin göğüs ucunda çatlaklar, yaralar gelişebilir. Zamanla da yeterli süt gelmediği için annenin göğsünden süt kesilebilir. Erken süt kesilmesi olabilir.
Büyük çocuklarda neler olabilir? Genellikle e, bu e, hipertrofik dediğimiz kalın dil bağları zamanla dilin hareketleriyle esniyor ve düzelebiliyor. Ama bazen de düzelmeyebilir. Büyük çocuklarda kalıcı e, olabilir ve şikayetler yapabilir. Bu durumda büyük çocuklarda e, neler görüyoruz? Çocuklar e, e, R, L, Z gibi e, dil ucuyla söylenen harfleri yeterli söyleyemiyorlar. Buna bağlı bir peltek konuşma oluyor. Bu arada dil bağı kesinlikle konuşmayı engellemez. Cümle çocuk kurar. Ama bu harfleri söyleyemediği için peltek bir konuşma e, gelişir. Bir dondurma gibi böyle yalanarak yenen yemeklerde tabii zorluk çeker. Bunun dışında da bazen çocukta psikolojik sorunlar oluşabilir. Peki ne zaman tedavi edelim bunu? Dediğim gibi yani bebekte herhangi bir sorun yoksa ne kadar kalın da görseniz tedavi etmiyoruz. Ama deminki anlattığım bebekte ve annede şikayetler olduğu durumda bebekte müdahale etmemiz gerekiyor. Ama zamanı çok önemli. Aynı sünnette olduğu gibi ilk altı ay içerisinde dişler çıkmadan müdahale etmek gerekiyor. Özellikle ilk on beş gün içerisinde. Müdahale çok kolay. Lokal bir anestezi yapılıyor. Tek bir makas darbesiyle iş bitiyor. Çok basit ve kendi kendine düzeliyor. Ama altı aydan sonra dişler çıktıktan sonra büyük çocuklarda tedavi biraz daha güçleşiyor. Gelen anestezi, ameliyathane gibi daha ciddi koşullar e, gerekebiliyor. Yine dediğim gibi büyük çocuklarda da de, deminki şikayetler varsa müdahale etmek gerekiyor. Bunun dışında çocukta herhangi bir şikayet yoksa müdahale etmeye gerek yok. Kendi kendine düzelen bir durum. Hangi hekimler karar veriyor buna? Kulak burun boğaz hekimleri ve çocuk cerrahları bu dil altı bağını kesmeye karar verebilirler. Böyle bir şüpheniz durumunda çocuk hekimine gidiyorsunuz. Çocuk hekiminin yine görüşüyle, diğer hekimlerle birlikte ailenin de onayıyla bu dil altı bağının alınması gerekir. Beni dinlediğiniz için e, teşekkür ederim. Lütfen bu bilgileri faydalı görüyorsanız paylaşırsanız sevinirim. Lütfen bundan sonraki videolardan haberdar olmak için abone olun. Zil sesini tıklamayı unutmayın. Sağlıklı kalın, hoşça kalın.